Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda altı ay önce söz verdiğim fakat yoğunluktan dolayı yapamadığım çekiliş videosunu hazırlamak için buradayım. Ee, bu ürünün tanıtım videosunda videonun altına yorum yapan arkadaşlarımızın arasında bir çekiliş yapıp bu ürünü gönderecektik. Onu bugün yapalım inşallah. Ve bu hatamızı telafi etmek için de bu çekilişi yaptıktan sonra o arkadaşımıza göndereceğiz. Ee, yine bu ürünün tanıtım videosunun altında yorum yapan arkadaşlarımızdan iki kişiye de e, yine bir farklı çekiliş yaparak bu iki ürünü göndereceğim. Bir tanesi bili bili kontrol kalemi, e, hat kopukluklarını buluyor ve e, prizde veya kabloda enerji olup olmadığını gösteren bir e, bili bili kontrol kalemimiz. Daha önceki videolarımızda da kullanmıştım zaten. Kullanım amacını e, çoğu kişi biliyor. İzlemeyenler o videoyu da izleyebilir. Diğeri de mekanik zaman saati, ayarlanabilir e, priz hediyemiz olacak. Yani bir elektrik için veya elektronik için hediyesi ne olabilir? Tabii ki bunlar olabilir. Bu ürünü dediğim gibi çekilişini yapacağız. E, kargoları bana ait olacak ve ücretsiz bir şekilde e, alıcısına göndereceğim. Ve alan arkadaş da ufak kısa bir video çekerek e, eline ulaştığını e, bize bildiren bir video yayınlarsa ben de onu e, bir dahaki videomda birleştirip sizlerle paylaşacağım. Bu ürünün tanıttığım videonun altında yorum yapanlar arasında çekilişini yapacağız. Bu ürünü göndereceğiz. Tamam. Bunlar da iki tane de bunları da e, hatamızı, yani gecikmeden kaynaklanan hatamızı e, affettirmek için <laughs> bu iki ürünü de diğer iki abonemize göndereceğiz. Umarım affedersiniz beni. Evet dostlarım, yorum yapan ve çekilişe katılmak isteyen herkesin ismini sırayla yazdım. Şöyle bir aşağıya doğru bakalım. Yavaş. Evet, aşağıya bakalım biraz daha. üç yüzden fazla kişi var. Üşenmedim, hepsini tek tek yazdım. Yavaş. Evet. Aradan biraz zaman geçti. Bu arada kusura bakmayın iş yoğunluğundan dolayı. Devam edelim. Evet. Çekiliş yapmak için online çekiliş programı kullanacağım. Bütün isimleri alalım. C T R L A yapalım.
Hepsini siteye yapıştıralım. Evet. İlk kazanan kişiye söz verdiğimiz gibi el fenerini göndereceğiz. Sonra bir çekiliş daha yapacağım kontrol kalemi için. Üçüncü çekiliş ise zaman ayarlı priz için yapacağız. Öncelikle bir kazanan olacak, bir de yedek kazanan olacak. Her çekilişte bir kazanan, bir yedek kazanan olacak. Eğer kazananı bulamazsak yedek kazanana göndereceğiz. Hadi bakalım, ya Allah bismillah diyelim. Çekilişi başlat. Evet, kazananımız Mehmet A. Nokta. Yedek kazanan Süleyman Yakut. El fenerini göndereceğimiz arkadaş Mehmet A. Nokta. Eğer ulaşamazsak Süleyman Yakut'a göndereceğiz. İkinci çekilişimiz için e, bastığımızda Bili Bili kontrol kalemi için kazanan arkadaş olacak. Başlayalım. Bayram Zengin. Kontrol kalemini göndereceğimiz kişi Bayram Zengin. Eğer bulamazsak Veli Kaya arkadaşımıza göndereceğiz. Şimdi üçüncü kişi olarak da e, zaman ayarlı prizimizi göndereceğiz. Üçüncü kişiyi seçelim. Hadi bakalım. Bir daha. Evet, Serkan. Yorum yapan Serkan arkadaşımız talihlimiz. Eğer bulamazsak Furkan Babis'e göndereceğiz. Evet dostlarım, çekilişimizi de böylelikle yapmış olduk ve bu kazanan arkadaşları e, yoruma bekliyorum. Diğer arkadaşlar da e, hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.